Arkadaşlar Baldi beni okuluna çağırdı ve Baldi hiç konuşmayacağını kararla. O yüzden ben de bir şey getirdim. Önce de konuşmuyor. Evet, burada gördüğünüz gibi kar topları var. Bunlarla arkadaşlar Baldi'yi bayılacağım, hani okuldaki çünkü uyandırmasınlar diye. Evet. Baldi. Ben biraz tatil yapabilir miyiz? Yok mu? Tamam. Peki tuvalete? Tamam. Allah belanı versin. Benim olsun. Ben canım olacağım. Kararlıyım. Korkutma. Oğlum iskelet var. Ha, yoksa bu sizin aranızda mı? Ha, sizin orada mı desem? Okey. Ağzına tükürdüklerim öğrencileri. Ha. Gel. Öldüm demek çok saçma lan. Bayıldılar. Oh, bayıldı. Tamam, okey. Tamam. Şimdi açmayı deneyelim. Açılın kapı. Açılmıyor. Hadi bakalım hangi zaten uyanırlar. Evet. Tamam. Kaçma. Of, kaç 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 kaç. Buyur. Çok time. Bu arada ben yemek birden bir şey alacağım. Çünkü çok tehlikeli bir şey olabilir. Vagon. İşte vagon var mıydı var? Tamam, vagon. Vallahi gelmek birden aldım. Lütfen kızılmasın. Hayır. Ah. Allah belanı. Oh, batar lan bu. Bunda bunlar da keyifli lan. Allah belanızı versin. Hayır, ok atacağım, ok atacağım. Ağzına vurdum. Tamam, kalkmadan öldürdük onu. Ulan. Şu. Aa, meyve severim. Neyse. Meyve sağlıklı. Çıkırsan yerim. Abo, biz buradan nasıl çıkacağız? Zor. Orada eski baltayı aldık lan. Hı.
Hı. Onu aldık. Yes. Evet, eğlence zamanı. Geliyor. Lan lan. Eğlence geliyor. Bas lan dalgayı. Vay. Sanırım arkadaşlar ben bu yolu yaparken Creeper çıkmıştı. Layere patlatmıştı. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Hayır. Hadi geldik. Geldik geldik. Evet. Wow, wow, wow. Olmasa da. Vay be. Ben size söyledim, burada creeper patladı. Tamam hadi koş. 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 Nereye yapmalıyız? Hadi lan. Evet, ev burası. Var, size evi tanıtayım arkadaşlar. Game değil ama neyse. Ya hayvanlar nerede gidiyorsanız öleceksiniz şimdi birazdan. Burada benim odam var. Uyuyalım. Yapamadım lan. Neyse. Arkadaşlar burada size bir yöntem göstereceğim. Yani şimdi diyorsunuz ki bir tane bilgisayar yaptık. Yani bu bilgisayarı nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar buraya bir blok koyuyorsunuz ama üstünde piston olacak, böyle ona bakacak. Yani tam üstünden bakacak ona. Ondan sonra o düğmeye basıyorsunuz ve orada karanlıklık oluyor. Ondan sonra böyle yapıyorsunuz ve işte bir bilgisayar. Tamam. Burası bizim bildiğimiz normal yer. Evet, savaş. Savaşlar. Evet, bunları ben kullanmıştım. Burada savaş var. Burayı tüfekleri tutuyorlar falan vesaire neyse. Burası benim odam falan. İşte burası en güzel yer. Elinde bir yer var. Nasıl? Güzel. Şimdi burada yiyecekleri var falan. Saman var. Benim adım Saman. Hepinizi Hasan.
Tamam, kötü bir espri oldu. Bu videoda kaka Tamam artık bu şey da. Burayı kullanmadım. Balık. Ne yapıyorsun lan? Ne haber? Oha büyüdü lan. Evet, bunu böyle yapabilirsiniz. Bak ne yapıyor? Dibek yapıyor. Neyse. Lan. Lan bu. O ne lan? Ana. Orada bir tane şey bırakmışım. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika, oraya nasıl çıkacağım? Bu bir şey yoldan çıkmalıyız. Buldum. Samanları kullanacağım. Hangi saman? Bu saman. Bu zaman. Bu zaman. Bu zaman. Bu arada şey diyeceğim. Eğer bu videoyu annem de izliyorsa söyleyeyim. Yani demek istediği şey şu: bu videoda kaka gibi laflar görebilirsiniz. Ama merak etmeyin, belki ben onları kaldırabilirim. Buradan çöpe atarım ben. Buradan çöpe atarız. Neyse, video burada bitsin. Evet, daha fazla bir videolar gelsin. Bir dakika lan. Daha yetmez. Neyse. Ne yapalım? Ordulara kapıştıralım birazcık da. Değil mi? Tamam. Golem vs Zombi Pinkler. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz zombi pinkler bir topluluk halinde kalabilirler. O yüzden ben çok korkmayacağım. Tamam. Golem kaldı. Kaldır. Ananı. Bakalım yenecek miyim? Lan golemi aşağı atmayın. Hile olur. Olur mu? Allah belanı. Veremez. Hemen siz buradan temizleyin bunları. Gardiyanlar bunları böyle temizlesin. Allah Aklıma şey geldi. Galiba oraya katılıyorum. Neyse. Ne oluyor lan? Tamam. 1 milyon tane. Oo, la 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 la, saldır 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 saldır. Allah. Salaklar lan Olay 300 Spartalı ordusu. Dalıyor. Golemler katılacak mı? Bir tane golemimiz kaldı, hadi. Kazandılar. Şimdi birkaç tane daha koyalım. Dalıyorlar. Dalma. Dalma ama. Hadi lan bunlar burayı temizlesin. Ondan sonra belki bir şey yaparlar. Görün lan. Salak. Ha. Lan. 300 ordu saldırısı. Bu ne kadar doluyor ha. Artık diyor golemler. Artık şunlardan koymam. Satayım diyor. Ulan ben de babam gibi oldum ha. Babam küfür söylüyor. Erkekler küfür söylerler ya. Ben de. Oğlum kibarken küfür söylüyorsun. Bu ne saçmalık lan? Canım. Burayı da temizleyeyim lan. Ama temizliyorum. Oraya saldırıyor. Oğlum golemler bu. Demirlerden de bayağı bir şey çıktı ha. Ama aldı. Bayağı bir altın çıktı. Para. Bunları para yaparım lan ben. Hatta özde para yaparım lan bunları. Gizli bir ölçüm vardı da. Evet, gizli ölçüme gidiyoruz. Gizli ölçüm nerede? Burada değil. Hala burada. İşte geziyoruz. Para. Para. <laughs> Bunny bunny bunny. Çok saçma. Ne mi oldu? Ha burada da var mısın neyse. Artık ben nereye koyacaksam bunları. Ben. Oğlum sandık yapsaydık iyiydi yalnız. Neyse. Ne yapalım? Bunlar da saman gibi. Artık bunları da saman gibi atacağız. Çiçe. Tamam. Sizler karışmak çok kötüydü. Bye. Bunlar bir işe yaramaz. Abi oldu. Lan videodaki her şeyi ben yapıyorum ya.
Bunları da at. Araya atma. Bunny bunny bunny. Tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. 12 dakika olmuş. Tabii ben videoyu biraz 7 dakika olduğu için ben videoyu burada bitirmek istemedim. O yüzden daha bitiriyoruz. Ya daha fazla böyle okuldan kaçış videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani size çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi ben slime yolluyorum. Hadi bye. Lan slime yollayacağım dedim, yanlışlıkla bunları yolladım ya. Ha şimdi bunlar gelecek. Neyse, bay bay.